Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün hem yeni başlayanlar hem de deneyimli yatırımcılar için mükemmel olan, güvenilir ve kullanıcı dostu bir platform olan CoinEX borsasını inceleyeceğiz. Borsa, 2017 yılından beri faaliyet gösteriyor ve istikrarı, güvenliği ve zorunlu KYC doğrulaması olmadan işlem yapabilme imkanıyla tanınıyor. Bu da gizliliğe önem verenler için mükemmel bir tercih olmasını sağlıyor. Bugün CoinEx'te kayıt olmayı, doğrulamayı, para yatırmayı ve spot işlemlerden 100 kata kadar kaldıraçlı vadeli işlemlere alım satım yapmayı göstereceğim. Ayrıca aktif işlem yapmasanız da para kazanmanızı sağlayan kopya alım satım, staking, alım satım botları ve diğer özellikleri nasıl kullanacağınızı açıklayacağım. Ve açıklamadaki partner bağlantımız üzerinden birkaç çok basit görevi tamamlayarak 100 dolar nakit iade ve işlem ücretlerinde indirim kazanabilirsiniz. Bonusları etkinleştirmek için sadece bağlantıya tıklayın ve pump69 promosyon koduyla kayıt olun. Her şey otomatik olarak hesabınıza bağlanacaktır. CoinEX 7 yılı aşkın süredir faaliyet gösteren uluslararası bir kripto para borsasıdır ve gizliliğe odaklanarak güvenilirlik açısından en üst sıralarda yer almaktadır. Borsa 200'den fazla ülkeden milyonlarca kullanıcıya hizmet vermektedir ve en önemli özelliği tam işlevsellik ile KYC olmadan anonim olarak işlem yapabilme imkanı sunmasıdır. CoinEx'te kazanç elde etmek için ihtiyacınız olan her şeyi bulacaksınız. Spot işlemler, yüzlerce parite ve sadece %0,1 düşük komisyon. Vadeli işlemler, 100 kata kadar kaldıraçlı sözleşmeler, kazanç, faizli staking ve esnek tasarruflar. Kopya ticareti, profesyonellerin işlemlerini birebir kopyalama imkanı. Borsa tokeni JET, komisyonlarda indirim ve sahiplerine bonuslar sağlar. P2P platformu, kart veya banka aracılığıyla kriptoyu kolayca alıp satma imkanı. CoinEx, sezgisel bir arayüze, güçlü bir güvenlik sistemine ve istikrarlı bir performansa sahiptir. Platform hem alım satım hem de uzun vadeli kripto para saklama için uygundur. CoinEx'te kazanmaya başlamak için ilk adım kaydolmaktır. Bu işlem sadece birkaç dakikanızı alır. Videonun altındaki açıklamada yer alan bağlantıya tıklayın. Bu, CoinEx'in bonuslu resmi ortak bağlantısıdır. Açılan sayfada e-posta adresinizi girin ve güçlü bir şifre oluşturun. Referans kodu alanına mutlaka PIMP69 promosyon kodunu girin. Bu şekilde bonuslarınız aktifleşecektir. E-posta adresinize bir onay kodu gönderilecek. Bu kodu kopyalayıp siteye yapıştırın. Hepsi bu kadar. Hesabınız oluşturuldu ve güvenlik ayarlarını yapmaya başlayabilirsiniz. Fonlarınızı korumak için güvenlik bölümünden iki faktörlü kimlik doğrulamayı 2FA etkinleştirin. CoinEx ayrıca mobil uygulama olarak da mevcuttur. Borsa, bakiyenizi yönetmek ve doğrudan akıllı telefonunuzdan işlem yapmak için bir QR kodunu taramanızı ve uygulamayı App Store veya Google Play'den indirmenizi isteyecektir. CoinEx'te KYC sürecinden geçmeden işlem yapabilir ve hatta para çekebilirsiniz. Bu da anonim kalmak isteyenler için avantajlıdır. Ancak limitleri artırmak ve fiat para yatırma yöntemlerini kullanmak istiyorsanız basit bir kimlik doğrulamasını tamamlamanız en iyisi olacaktır. KYC olmadan alım satım, kripto para yatırma ve çekme işlemleri yapılabilir. Günlük para çekme limiti 10.000 dolara kadar. Bazı promosyonlara ve fiyat işlemlerine katılamazsınız. KYC ile birlikte para çekme limiti günlük 1 milyon dolara yükselir. P2P, Launch Pool ve promosyonlara erişim sağlanır. Doğrulamayı tamamlamak için profilinize sağ üst köşedeki kullanıcı simgesine gidin. Doğrulama seçeneğini seçin. Ülkenizi ve belge türünü belirtin, pasaport, kimlik kartı veya ehliyet. Belgenin fotoğrafını yükleyin ve bir selfie çekin. Onay genellikle 5 ila 15 dakika sürer. Bundan sonra peer-to-peer alım satım ve fiyat transferleri dahil olmak üzere CoinEx'in tüm özelliklerine tam erişim elde edeceksiniz. Artık hesabınız hazır olduğuna göre CoinEx borsasında hesabınıza nasıl para yatıracağınızı ve para çekeceğinizi gözden geçirelim. Diğer büyük platformlar gibi kripto cüzdanı, peer-to-peer ve online değişimciler aracılığıyla Birkaç yöntem mevcuttur. Birinci yöntem cüzdan veya başka bir borsa üzerinden kripto para yatırmaktır. Varlıklar bölümüne gidin, para yatırma seçeneğini seçin. Bir coin seçin, örneğin USDT ve ağı belirtin. TRC20, ERC20, BSC veya başka bir ağ. Sistemin gösterdiği CoinEx cüzdan adresini kopyalayın. Trust Wallet veya MetaMask gibi harici cüzdanınıza ya da zaten kripto paranızın bulunduğu başka bir borsaya gidin. Para çekme seçeneğine tıklayın, CoinEx adresini yapıştırın ve para yatırma için belirttiğinizde aynı ağı seçin. İşlemi onaylayın ve 2 ila 5 dakika içinde coinleriniz CoinEx Spot cüzdanınızda görünecektir. Yeni başlayanlar için ücretler ve hız açısından en uygun olan TRC20 ağını kullanmak daha kolaydır. CoinEx'ten para yatırma ücreti alınmaz. Sadece gönderim sırasında ağ ücretini ödersiniz. İkinci yöntem peer-to-peer ile para yatırma. Kart veya banka ile satın alma. Kriptoyu doğrudan kendi ulusal paranızla satın almak isterseniz, CoinEx kullanıcıların doğrudan kripto alışverişi yaptığı bir peer-to-peer platformu sunar. Bu yöntem Avrupa, Asya, Afrika ve Latin Amerika dahil olmak üzere dünya genelinde 200'den fazla ülkede desteklenmektedir. İşte nasıl çalıştı. Ana sayfada peer-to-peer alım, satım bölümüne gidin. Ödemek istediğiniz para birimini seçin, örneğin USD veya EUR. Ödeme yöntemini belirtin, banka havalesi, Revolut, Wise, Payoneer VB, satıcı listesini inceleyin, puanlara dikkat edin, %95'in üzerinde olmalı ve başarılı işlem sayısına bakın. USDT satın ala tıklayın, miktarı girin, talimatları izleyin ve parayı satıcıya transfer edin. Satıcı ödemeyi onayladıktan sonra kripto paranız otomatik olarak bakiyenize yansıtılacaktır. Üçüncü yöntem, çevrimiçi döviz bürosu aracılığıyla satın alma. Eğer ülkenizde peer-to-peer kullanılamıyorsa güvenilir döviz bürolarını kullanabilirsiniz. Videonun altındaki açıklamada yer alan Best Change bağlantısına tıklayın. Soldan nasıl ödeme yapacağınızı seçin, örneğin bankanız veya bir ödeme hizmeti. Sağdan ne alacağınızı seçin, USDT TRC20. En iyi kur, yüksek puan ve yeterli rezerve sahip döviz bürosunu seçin. Tutarı girin ve CoinEx'teki para yatırma bölümünden kopyaladığınız CoinEx para yatırma adresini yapıştırın. Ayrıntılara göre ödemeyi yapın ve bekleyin. 5 ila 30 dakika içinde fonlar CoinEx hesabınıza ulaşacaktır. Para çekme işlemi. CoinEx'te para çekme işlemi, para yatırma işlemiyle neredeyse aynıdır. Kripto cüzdanına çekim yapın. Varlıklar bölümüne gidin, para çekmeyi seçin. Coin'i seçin, örneğin USDT ve ağı seçin. TRC20, BSC, Arbitrum gibi. Alıcı cüzdan adresini yapıştırın ve tutarı belirtin. Para çekme işlemini e-posta veya 2FA üzerinden gelen bir kod ile onaylayın. Birkaç dakika sonra işlem blok zincirinde görünecek ve fonlar cüzdanınıza ulaşacaktır. P2P yoluyla para çekme. P2P ticaretine gidin, sat sekmesini seçin. Para birimini ve tutarı seçin. Banka veya ödeme sisteminizi belirtin. Alıcının parayı kartınıza aktarmasını bekleyin, dekontu kontrol edin ve ancak bundan sonra işlemi onaylayın. Onayladıktan sonra sistem hesabınızdaki USDT otomatik olarak kilitten çıkaracak ve alıcıya transfer edecektir. Çevrimiçi değişimci aracılığıyla para çekme. CoinEx'ten kripto parayı fiyata, karta veya elektronik paraya çekmeniz gerekiyorsa yatırma işlemlerinde izlediğiniz adımların aynısını ancak tersine uygulayın. Best Change web sitesine gidin, bağlantı videonun altındaki açıklamada. Soldan ne vereceğinizi seçin, örneğin USDT TRC20. Sağ taraftan almak istediğinizi seçin, ülkenizin para birimini karta, Euro'yu Revolut'a, doları Wise'a veya başka bir mevcut sisteme. Ekranda bir borsa listesi görünecek. Döviz kurlarına, puanlara ve yorumlara gerekli miktarın mevcut olup olmadığına dikkat edin. Seçtiğiniz değişimcinin web sitesine gidin. Miktarı, CoinEx cüzdanınızın gönderim adresini ve parayı almak istediğiniz yerin bilgilerini girin.
CoinEx'ten borsanın adresine kriptoyu USDT TRC 20 çekme bölümünden transfer edin. İşlem blok zincirinde onaylandıktan sonra değişimci parayı kartınıza veya hesabınıza aktaracaktır. Genellikle işlem ağ ve hizmete bağlı olarak 5 ila 30 dakika sürer. Artık hesabınız fonlandığına göre en heyecan verici kısma geçme zamanı: alım satım. CoinEx'te iki ana işlem modu mevcuttur. Spot işlem ve 100 kata kadar kaldıraçlı vadeli işlemler. Spot işlem, kripto parayı mevcut fiyattan alıp satmanın klasik yoludur. Gerçekten de coin bakiyenize geçer ve istediğiniz zaman cüzdanınıza çekebilirsiniz. Başlamak için fonların spot hesabınızda olduğundan emin olun. Eğer başka bir hesaptalarsa, örneğin peer-to-peer veya vadeli işlemler hesabında, onları transfer edin. Varlıklara gidin ve transfere tıklayın. Üst menüye gidin ve işlem spot seçeneğini seçin. Sol üst köşeden bir işlem çifti seçin. Örneğin BTUSDT. Şimdi grafiğin altında bir form belirecek. İki blok, solda yeşil al butonu, sağda kırmızı sat butonu. Piyasa emri, piyasa sekmesi. Şu anda mevcut fiyattan alım ya da satım yaparsınız. Sadece tutarı girin ve işlem anında gerçekleşsin. Bu, yeni başlayanlar için uygun olan en basit seçenektir. Limit emri. Limit sekmesi. Alım veya satım yapmak istediğiniz fiyatı siz belirlersiniz. Örneğin BNB'nin fiyatı şu anda 1330 USDT ise ancak siz onu 1300'den daha ucuza satın almak istiyorsanız 1300 fiyatını ve satın alma tutarını girip satın ala tıklıyorsunuz. Mat sipariş aşağıda görünecektir. Piyasa fiyatı 1300'e düştüğünde emir otomatik olarak gerçekleşecektir. CoinEx'te gelişmiş emirler, stop limit ve stop market. Bu emirler grafiği takip etmeseniz bile otomatik olarak bir işleme girmenizi veya pozisyonunuzu korumanızı sağlar. Önceden bir seviye belirlersiniz ve fiyat belirtilen seviyeye ulaştığında borsa sizin için her şeyi yapar. Stop limit emri. Bu emrin iki parametresi vardır. Stop S, emrin hangi fiyattan aktifleşeceğini belirtir. Limit, emrin hangi fiyattan gerçekleşeceğini belirtir. Örnek: aşırı ödeme yapmadan yükselişte satın alma. BNB'nin şu anki fiyatı 1328 USDT. Eğer coin yükselmeye başlarsa ve 1500 USDT'ye geçerse satın almak istersiniz. Ancak tam olarak 1500 seviyesinden girmek isterseniz daha yüksek bir seviyede değil. Spot işleme gidin, stop limit sekmesini seçin. Stop alanına 1500 girin. Limit alanına da 1500 girin. Miktarı belirtin ve BNB ala tıklayın. Fiyat 1500 USDT'ye ulaştığında borsa 1500'den alım yapmak için bir limit emri oluşturacaktır. Eğer piyasada o fiyattan satıcılar varsa işlem hemen gerçekleşir. Eğer fiyat yükselse bile emrin tetiklenmesini istiyorsanız limiti biraz daha yükseğe ayarlayabilirsiniz. Örneğin 1505. Ama kesinlikle 1500'den alım yapmak gerekiyorsa her iki değeri de aynı tutun. Stop market emri. Bu emir de hisse senedi fiyatına ulaşıldığında tetiklenir ancak piyasa fiyatından, yani anında gerçekleşir. Fiyatta ufak değişiklikler olsa bile harekete girmenin önemli olduğu durumlarda kullanılır. Örnek: yukarı yönlü bir kırılmada piyasa fiyatından alım yapmak. Şu anda BNB'nin fiyatı 1328 USDT. Diyorsunuz ki eğer 1500'ü kırarsa yükseliş başlar. Hemen girmek istiyorum. Trade Spot bölümüne gidin. Stop Market sekmesini seçin. Stop alanına 1500 girin. Miktar alanına ne kadar USDT harcamak istediğinizi belirtin. BNB ala tıklayın. Fiyat 1500 USDT'ye ulaşır ulaşmaz emir aktifleşir ve sistem fiyat 1500 2 ya da 1501 olsa bile mevcut piyasa fiyatından hemen BNB alır. Bu şekilde onay beklemeden ve manuel işlem yapmadan hareketin en başında pozisyona girersiniz. Ana fark, stop limit kesin çalışır, Ama piyasa fiyatı atladığında emir gerçekleşmeyebilir. Stop market ise kesinlikle gerçekleşir fakat fiyat biraz farklı olabilir. İşlemden sonra satın alınan coinler varlıklar spot hesabı bölümünde görülebilir. Buradan coinleri çekebilir, takas edebilir veya tekrar satabilirsiniz. Yeni başlayanlar için ipucu, eğer yeni başlıyorsanız piyasa emri kullanın. Anında gerçekleşir. Kendinize güvendiğinizde limit ve stop emirlerini deneyin. Bunlar size kontrol ve şartlarınıza göre işlem imkanı sunar. Vadeli işlemler ticareti. Vadeli işlemler coinlerin kendisi değil, ticaret sözleşmeleridir. Hem yükselen fiyatlardan long hem de düşen fiyatlardan short kaldıraç kullanarak 100 kata kadar kar elde edebilirsiniz. Vadeli işlemlere başlamak için eğer vadeli işlemler hesabınızda fon yoksa varlıklar bölümünden spot hesaptan vadeli işlemler hesabına USDT-M transfer yapın. Ticaret bölümüne gidin. Vadeli işlemler BTC USDT veya ETC USDT gibi bir işlem çifti seçin. Şimdi işlem parametrelerini ayarlayın. Marjin türü. Marjin bir pozisyon açmak için yatırdığınız teminattır. İzole marjinde yalnızca o belirli işlemin miktarını riske atarsınız. Fiyat aleyhinize giderse borsa yalnızca o pozisyonu kapatır ve kalan bakiyeniz etkilenmez. Örnek 100 USDT'niz var. İzole marjin kullanarak 20 USDT ile bir işlem açarsınız. Piyasa düşerse ve pozisyon tasfiye edilirse yalnızca o 20 USDT'yi kaybedersiniz ve kalan 80 USDT hesabınızda kalır. Bu yeni başlayanlar için güvenli bir seçenektir. Tam olarak ne kadar kaybedebileceğinizi bilirsiniz. Çapraz marjin. Burada vadeli işlemler hesabınızdaki tüm bakiye ortak bir tampon olarak kullanılır. Fiyat aleyhinize giderse sistem pozisyonu korumak ve erken kapanmasını önlemek için bakiyenizden ek fonlar alır. Örnek 100 USDT'niz var. 20 USDT ile bir işlem açıyorsunuz ancak piyasa düşüyor. Sistem pozisyonunuzu desteklemek ve anında tasfiyeyi önlemek için kalan 80 USDT'yi otomatik olarak kullanır. Ayrıca bir geri dönüş olacağına güveniyorsanız geçici bir düşüşü atlatabilirsiniz. Eksi yönü, hareket aleyhinize devam ederse tüm bakiyenizi kaybedebilirsiniz. Kaldıraç işleminizin büyüklüğünü artıran bir araçtır. Aslında yatırdığınızdan daha büyük bir miktarla işlem yaparsınız. Örneğin 10x kaldıraç satın alımınızın teminatınızın 10 katı olduğu anlamına gelir. Eğer 100 USDT'niz ve 10x kaldıracınız varsa 1000 USDT'niz varmış gibi işlem yaparsınız. Piyasa %1 yükselirse siz %10 kazanırsınız. Ama piyasa %1 düşerse aynı şekilde %10 kaybedersiniz. Yeni başlayanlar için 5x'ten fazla kaldıraç risklidir. Kaldıraç arttıkça daha hızlı kazanır ama aynı hızda bakiyenizi de kaybedebilirsiniz. Vadeli işlemlerde hem yükselen hem de düşen piyasalarda iki yönde de kâr edebilirsiniz. Long, bu alım yapmaktır. Fiyatın yükseleceğini düşünüyorsanız bir işlem açarsınız. Örnek, BTC'yi 130.000 USDT'den aldınız ve 200.000 USDT'den sattınız. Yükselişten kâr ettiniz. Short. Bu satım yapmaktır. Fiyatın düşeceğini düşünüyorsanız bir işlem açarsınız. Örnek 200.000 USDT'den short açtınız ve 120.000 USDT'den kapattınız. Düşüşten kâr ettiniz. Ana kural. Eğer piyasanın yükseleceğini düşünüyorsanız long açın. Piyasanın düşeceğini düşünüyorsanız short açın. Emir türünü seçin. Piyasa emri. Mevcut fiyattan anında açılır. Limit emir. Fiyat sizin belirlediğiniz seviyeye ulaştığında açılır. Bir pozisyon açtıktan sonra işlemin otomatik olarak zararla kapanacağı bir seviye olan stop loss'u mutlaka belirleyin. Take profit. Karı kilitlemek için belirlenen seviye. Örnek 100 binden 100 dolar ile long açıldı. Stop loss'u 99 bine ayarlayın. Fiyat düşerse en fazla 1 dolar kaybedersiniz. Take profit'i 102 bine ayarlayın. Fiyat yükselirse 2 dolar karı garantilersiniz. Bu şekilde duygularınızı kontrol edersiniz ve planladığınızdan fazla kaybetmezsiniz. CoinEx'te kopya ticaret. Şimdi yeni başlayanların bile kazanç elde etmesine yardımcı olan başka bir özelliği inceleyelim.
Kopya ticaret. Bu özellik vadeli işlemler kopya ticaret bölümünde doğrudan kullanılabilir. Bu nedir? Kopya ticaret, profesyonel traderların işlemlerini otomatik olarak kopyalamanızı sağlar. Böylece grafiklerin başında oturup piyasayı analiz etmek zorunda kalmazsınız. Bir trader seçer, bir miktar ayırır ve sistem onların işlemlerini kopyalar. Nasıl çalışır? Sitenin üst panelinden veya uygulamadan vadeli işlemler kopya ticaret bölümüne gidin. Karşınıza bir trader listesi çıkacak ve her birinin istatistikleri gösterilecek. Yatırım getirisi, ROI, kar, zarar, P, L, abone sayısı, işlem süresi. Uygun bir trader seçmek için filtreleri kullanın. Karlılığa, işlem sayısına ve risk seviyesine göre sıralayın. Sadece yüksek ROI rakamlarına değil, istikrara ve işlem süresine de dikkat edin. Bir trader seçtiğinizde kopyalaya tıklayın. Bir ayar penceresi açılacak. Kopyalama ayarları, kopyalama miktarı. Ne kadar USDT ayırmak istediğinizi belirtin. Örneğin 50 veya 100 USDT. Kaldıraç türü. Trader ile aynı kaldıraçı kullanabilir veya kendi kaldıraç oranınızı belirleyebilirsiniz. Yeni başlayanlar için 5x'i aşmamak en iyisidir. Zarar durdur ve kar al. İsterseniz örneğin %20 zarar limiti ve %40 kar alma seviyesi belirleyebilirsiniz. Onaylaya tıklayın, hepsi bu kadar. Sistem, seçtiğiniz trader'ın tüm işlemlerini otomatik olarak kopyalamaya başlayacaktır. Karın nasıl hesaplandığı? Kopyaladığınız trader karlı bir işlemi kapattığında siz de kendi miktarınıza orantılı olarak aynı getiriyi elde edersiniz. Örneğin trader %10 kar elde ettiyse ve siz 100 USDT yatırdıysanız hesabınız 110 USDT'ye çıkar. Bu kardan lider, seviyesine bağlı olarak genellikle %10 ila 50 arasında bir komisyon alır. Bu tutar otomatik olarak kesilir ve sizin manuel olarak bir şey hesaplamanıza gerek yoktur. CoinEx'te ön token alım satımı. Şimdi CoinEx'in en ilginç özelliklerinden biri olan ön token alım satımını konuşalım. Bu benzersiz format, tokenları resmi olarak listelenmeden önce satın almanıza olanak tanır. Temelde fiyat henüz yükselmemişken bir projeye herkesten önce girersiniz. Ön token alım satımı nedir? Ön token, listeleme öncesi alım satım anlamına gelir. Burada kullanıcılar yeni projelerin tokenlarını spot piyasaya çıkmadan önce alıp satabilirler. Bu bir ön piyasa gibidir. Launchpad veya Launchpool fikrine benzer ancak coinleri dondurmak yerine onları hemen alıp satabilirsiniz. CoinEx bu sistemi yatırımcıların yeni varlıkları önceden değerlendirebilmesi, alım satım yapabilmesi ve ardından proje resmi olarak başlatıldığında gerçek tokenleri alabilmesi için oluşturdu. Nasıl çalışır? CoinEx ana sayfasında ilgili bölümü bulun. Üst menüden ön token alım satımı seçin. Bir proje seçin. Örneğin Pre-XPL veya Pre-Linea. Bunlar yakında piyasaya çıkacak tokenlardır. Token sayfasını açın. Burada mevcut ön token fiyatını, katılımcı sayısını ve resmi listeleme için tahmini tarihi göreceksiniz. Ön token'i normal bir coin gibi alıp satabilirsiniz. USDT ile paritelerde piyasa veya limit fiyatlarından alım satım yapabilirsiniz. Ön dönem sona erdikten sonra token spot piyasaya çıktığında tüm ön tokenlar otomatik olarak projenin gerçek tokenlarına dönüştürülür. Buna teslimat denir. Örnek, diyelim ki bir proje Pre-XPL CoinEx'te başlatıldı. Pre-token trading sırasında 0.10 USDT fiyatından satın aldınız. Bir hafta sonra token resmi olarak piyasada 0,25 USDT'den listeleniyor. Teslimat gerçekleştiğinde tüm pre-XPL'iniz otomatik olarak XPL'ye dönüşür ve projeniz yayına girmeden önce bile etkin bir şekilde kar elde edersiniz. CoinEx'te esnek tasarruflar. Kripto para ticaretiyle risk almak istemiyorsanız ancak yine de kripto paralardan gelir elde etmek istiyorsanız CoinEx'te esnek birikimlerden kar elde edebileceğiniz kazanç adlı bir bölüm bulunuyor. Bu pasif gelirdir. Sadece coinlerinizi donduruyorsunuz ve borsa günlük faiz ödüyor. Üstelik paranızı istediğiniz zaman hiçbir ceza veya kilitlenme olmadan çekebilirsiniz. Nerede bulabilirsiniz?
CoinEx'in ana sayfasında üst menüyü açın ve kazanı seçin. Esnek tasarruf alt bölümüne gidin. Karşınıza mevcut varlıklar ve getirileriyle ilgili bir tablo çıkacak. Faize yatırmak istediğiniz bir coin seçiyorsunuz. Örneğin yıllık %5'e kadar faiz oranıyla USDT. İstediğiniz varlığın yanındaki abone ol butonuna tıklayın. Yatırmak istediğiniz miktarı girin. Örneğin 100 USDT. İşlemi onaylayın. Hepsi bu kadar. Faiz ertesi gün işlemeye başlar ve sadece çek butonuna tıklayarak paranızı istediğiniz zaman çekebilirsiniz. Eğer coinlerinizi belirli bir süreliğine kilitlemeye hazırsanız, kazanç bölümünde ayrıca esnek tasarruftan daha yüksek getiri sağlayan sabit staking de sunuluyor. Prensip aynı. Coin yatırıyorsunuz ve borsa size faiz ödüyor. Fark şu ki coinler 30, 60 veya 90 gün gibi bir süre boyunca kilitlenir ve getiri daha yüksektir. Nerede bulabilirsiniz? CoinEx'te üst menüye gidin ve kazanç bölümünü seçin. Sabit staking sekmesini seçin. Ekranda kilitleme süresi ve yıllık getiri oranı APY belirtilen coinlerin bir listesi görünecek. Nasıl çalışır? USDT, BTC, Edge veya CoinEx'in dahili token'ı CT gibi bir coin seçersiniz. Kilitlenme süresini belirtin. 30, 60 veya 90 gün. Stake etmek istediğiniz miktarı girin ve işlemi onaylayın. Tüm süre boyunca fonlarınız kilitli kalacak ve faiz günlük olarak hesabınıza otomatik şekilde eklenecek. Staking süresi sonunda coinleriniz kazançlarınızla birlikte bakiyenize geri döner. Böylece CoinEx borsası ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi, kayıttan alım satıma, staking, kopya ticareti ve pre-token projelerine kadar ayrıntılı olarak ele aldık. Artık platformu güvenle kullanarak alım satım yapabilir, kazanç elde edebilir ve pasif gelir oluşturabilirsiniz.